Öncelikle hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere bu adam altı videoyla nasıl iki yüz otuz bin abone oldu bunu anlatacağım. Bir de bu videoları nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle hemen videonun girişindeyken bana sallayacak arkadaşlar için söylüyorum bunu. Ben şu ana kadar yüzlerce yüz bin abonenin üstünde kanal yaptım. Bugün sizlere bu adamın neden böyle başarılı olduğunu ve bu tarz videoları nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Siz gidip bunu mesela Sonic yerine örnek veriyorum Transformers olarak yapabilirsiniz. Kral Şakir olarak yapabilirsiniz. Bunun gibi bir sürü örnek kanal yapabilirsiniz. Burada size anlatmaya çalıştığım şey bu adam neden bu kadar başarılı oldu ve bunu nasıl yapabilirsiniz bunu öğretmek olacak. Zaten burada gösterdiğim şeyleri yapmak için de eğitim almanıza gerek yok. Ücretsiz olarak bu kanalı nasıl yapacağınızı anlatacağım şimdi. Şimdi bu adamın bu kadar başarılı olmasının temel sebeplerinden biri fazla video atmaması. Yani şu on milyonluk video izlenirken gidip üç dört tane daha video atsaydı eğer birkaç gün üst üste bu videonun izlenmesini çok büyük ihtimalle YouTube keserdi. Şimdi öncelikle ben size kanal açmayı göstereyim. Bu adamın yaptığı ayarlarda. Buradan kanal oluştura geliyorsunuz. Ben burada hızlı Gumball'la alakalı videolar yapacağım. Adamın içeriğini birebir kopyalamanıza gerek yok. Kanalımı bu şekilde oluşturuyorum. Kanal oluştur dedim. Ve buradan kanalı özelleştire geliyorum. Şimdi burada bizim ilk başta profil resmiyle banner'ı ayarlamamız gerekiyor. Sonrasında açıklama var. Açıklama gerçekten çok önemli kanalın tutması için. Çünkü bu açıklamaya göre videonuz öneriliyor. Yani gidip buraya futbolla ilgili şey yazarsanız siz burada yemek videosu attığınızda bu videoyu izletmez. Alakasız diyen yüzlerce kişi çıkacak, farkındayım ama düzgün bir açıklama gerçekten çok önemli. Şimdi burada hemen Canva'dan oturum açtım. Tasarım oluştur dedim. Şimdi buradan YouTube profil resmi diyerek Canva'da bir dosya açtım. Hemen internete geliyorum ve buraya Gumball P N G yazdım. Buradan H D bir görsel bulmaya çalışıyorum ama hadi bakalım, umarım netleşir bu fotoğraf. Evet, bundan umudumu kestim, direkt başka bir fotoğrafa geçelim. Mesela ne olabilir? Bunu alabiliriz mesela. Hemen Canva'ya geliyorum. Bunu bu şekilde böyle yapıştırdım. Şimdi bu Gumball'ı koyduktan sonra bunu gelip burada böylesine büyütmeyin. Kenarlarda biraz boşluk bırakın çünkü YouTube'da bildiğiniz gibi yuvarlak bir çerçeve var. Hatta bunu birazcık üste bile çekebilirsiniz böyle. Ben böyle yapacağım. Şimdi bunu döndür diyorum ve buradan yatay olarak döndürüyorum. Ardından buraya bastım. Şu arka planın rengini mavi yapacağım. Ve gördüğünüz gibi şu anda profil resmimiz hazır. Hatta bunu ben birazcık daha küçülteceğim çünkü emin olamadım. Yanağı birazcık büyük Gumball'ın. Aynen böyle şu anda iyi. Şimdi buradan paylaşa geliyorsunuz. İndir diyorsunuz ve bunu bu şekilde kaydediyorsunuz. Şimdi fotoğrafı YouTube'da açtıktan sonra bunu böyle küçültmeniz gerekiyor. Arkadaşın kafası biraz fazla büyük olduğundan dolayı şu anda sığdırmak için gerçekten bir işkence çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi profil resmimiz bu şekilde oldu. Hemen Canva'ya geliyorum tekrardan. Buradan YouTube banner yazıyorum. Evet, buna bastım ve evet burası açıldı bu şekilde. Şimdi burada hazır tasarım da kullanabilirsiniz bunlardan birini. Mesela hangisi olabilir? Buradaki sade tasarımlardan birini kullanabilirsiniz. Ya çünkü şu anda gözüme çarpan çok bir şey olmadı. Hepsi Pro'da. Ve evet, bu şekilde yazıyı ayarladım. Yani çok orantılı durmadığının farkındayım ama videodan dolayı alelacele bir banner yapmaya çalışıyorum. Hatta bunu birazcık küçültelim şöyle. Şunları da şöyle yana doğru çekelim. Aynen öyle, tamamdır. Şu yazıyı birazcık daha ortalayacağım ben hatta ya.
Şimdi paylaş diyoruz. Tekrardan indir diyoruz. İndirin diyoruz. Kaydet dedim. Ve buradan hemen banner'a geliyorum. Banner'ımızı da bu şekilde buraya koymuş olduk. Şimdi yayınla diyorum ve kanala bir bakacağım. Bir daha yeniliyorum ve banner'ın gelmesini bekliyorum şu anda. Banner birazcık geç güncellenebiliyor. O yüzden burayı şimdilik bir kenara atalım. Şimdi bizim bir tane hikaye yazmamız lazım. Burada ChatGPT'den yardım da alabilirsiniz ama aldığınız yardımda ChatGPT'nin yazmış olduğu metni birazcık değiştirmeniz gerekiyor ki para kazanmanız açılsın. Bazen yapay zeka içeriklerinde para kazanmada ChatGPT'den dolayı sıkıntı çıkarabiliyor metin konusunda. O yüzden birazcık metni değiştirirseniz sizin için çok daha iyi olur. Ve bu arada banner'ımız geldi. Bu arkadaş direkt Sonic'in kaslarını koymuş ama yani çok da önemli değil banner şu anda. Şimdi bu yapay zekaya geliyorsunuz. Buradan hemen bir hesap açın. Bu yapay zekaların hepsinin linkini yorumlara bıraktım. Şimdi buradan Create Video'dan geliyorsunuz arkadaşlar ve buradan aşağı iniyorsunuz. Çocuk hikayelerine geliyorsunuz. Ve şimdi burada hikayeyi yazmamız gerekiyor. Hemen şöyle Translate'e geliyorum. Mesela ben şu anda bir hikaye uyduracağım. Şimdi ben burada böyle bir metin oluşturdum. Oluşturduğum metni buraya yapıştırıyorum. Buradan videonun dilini de seçebiliyorsunuz. Video çözünürlüğünü de dokuz on altı olarak bunu seçin. Şimdi hemen buradan oluştura bastım. Ve evet, şu anda videomuzu oluşturuyor. Şimdi bu yapay zekanın yapmış olduğu video iki üç saat içerisinde mailinize geliyor. Ben bundan dolayı bunun yapımını beklemeyeceğim. Şimdi kanal özelleştire geliyoruz. Burada açıklama var gördüğünüz gibi. Burayı doldurmamıştık. Hemen burayı doldurmamız gerekiyor. Şimdi Translate'e geliyorum. İngilizce bir kanal yapacağımdan dolayı İngilizce olarak seçeceğim bunu. Açıklamamı bu şekilde yazdım. Bakalım Türkçe'ye çevirdiğimizde nasıl okunuyor. Aynen, yazım hatası neredeyse yok. Abi hemen bunu böyle kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Şimdi buraya sponsorluk maili girmeyin. Şimdi bazı kişiler sponsorluk mailini buraya yerine buraya yazıyor. Arkadaşlar bunu yapmayın. Çünkü zaten burada bunun için ayırtılmış bir yer var. Yani açıklamanızı boşu boşuna kirletmenize gerek yok. Burası sade ve düzgün bir tasarımla, burası sade bir açıklamayla durursa çok daha fazla izlenme alırsınız. Neyse, şimdi bunu yayınla dedim. Ayarlara geliyorum. Kanal diyorum. Ve burada anahtar kelimeler var. Şimdi Shorts videosunu uzun video olarak açıyorsunuz. Buradaki video linkinde şurada bir tane slash oluyor. Onu silip buraya bunu yazmanız gerekiyor. Neyse, vidIQ eklentisini de ekledikten sonra genel görünüme geliyorsunuz ve aşağı iniyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi adam kanal etiketi kullanmamış. Eğer ki uzun video yapıyor olsaydınız burası dolu olurdu. Adam aynı şekilde videolara da etiket girmemiş. Bakın hiçbir şey değiştirmemesine rağmen ben yine de burada YouTube aramadan gelecek beş on izlenme için buraları dolduracağım. Anahtar kelimelere geliyorsunuz. Buradan kanalla ilgili birkaç tane şey yazın. yüz on kelimelik bir boşluğu doldurdum. Devamına gerek yok zaten arkadaşlar. Shorts videosu yaptığınız sürece etiketlerin çok bir önemi yok. Ama eğer ki arkadaş doldurmuş olsaydı ben de dolduracaktım burayı. Çünkü Shorts'taki izlenme akıştan geliyor. Aslında başlığın bile çok fazla önemi olmamasına rağmen ben size başlığı da öğreteceğim. beş on izlenme de olsa beş on izlenme beş on izlenmedir yani. Ekstranın hiçbir zararı olmaz. Şimdi burada orta seviye özellikleri doğrulamanız gerekiyor. Uzun video yapıyor olsaydınız üçüncü seviyeye kadar açın öyle video yükleyin derdim.
Shorts kanallarında normalde burayı bile doldurmanıza çok bir ihtiyaç yok. Ama doldurursanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Telefon numarasını doğruladıktan sonra kanalınıza gelin ve şuradaki şu isim var ya, bunu kopyalayın abi, on tane arkadaşınıza atın. Anne babanıza atmayın, yan hesaplardan da abone olmayın. Buradaki bu ismi arkadaşlarınıza gönderin ve on kişiyi abone ettirin kanalınıza. Bu on abone sizi YouTube'a bir sıfır önde başlatacak. Sebebini bilmiyorum ama Shorts kanallarında on abone olan kanalları daha hızlı izletmeye başlıyor. Şimdi bu ayarların hepsini yaptığınız sıra video yüklemekte. Mesela bu videoyu attım buraya. Siz bunu yapmış olduğunuz video gibi düşünün. Abi hemen başlığa geliyorum. Translate'ten yazmış olduğum bu başlığı buraya hemen girdim. Birkaç yeri böyle büyük harflerle yazacağım ki izleyicinin dikkatini çeksin. Ve buradaki ünlemi de bu şekilde sildim. Şu anda başlığımız hazır. Şimdi açıklamaya geldim. Bu video normalde uzun video olsaydı eğer açıklamayı baya baya uzun şekilde doldurtacaktım size. Fakat shorts videosu olduğundan dolayı sadece iki tane etiket atacağım. Eğer ki bakın içerikle alakalı bir tane daha etiket koyabiliyorsanız üç tane etiket de koyabilirsiniz ama üçü de geçmesin. Şimdi buraya ilk olarak shorts yazdım. İkinciye Gumball yazıyorum. Üçüncüye de süper güç yazdım. Başka da yapmam gereken bir şey yok. Şimdi hayır çocuklara özel değil seçiyorum. Açıklamaya iniyorum ve buna da hayır diyorum. Şimdi sıra etiketlerde. Normalde uzun videoda burayı yine doldurmanız gerekiyor. Fakat shorts'ta burayı isterseniz boş da bırakabilirsiniz. Eğer ki çok doldurmak istiyorsanız içerikle alakalı birkaç tane kelime yazabilirsiniz başlığa benzer şekilde. Şimdi ileri diyorsunuz. Tekrardan ileri diyorsunuz. Ve burada bakın arkadaşlar, bu da çok önemli. Şimdi yayınlanma saati shorts videolarında gerçekten çok önemli. Fakat bu video İngilizce olduğundan dolayı şimdi ben gidip bu videoyu Amerika için yayınlasam dahi Hindistan'dan izleniyor, Türkiye'den izleniyor, Afganistan'dan izleniyor, Endonezya'dan izleniyor. İzleniyor da izleniyor yani farklı farklı ülkelerden de izlenme geliyor. Bunu engelleyemeyeceğinizden dolayı kendi saatinize göre de atabilirsiniz. Yabancı ülkenin saatine göre de atabilirsiniz. Çok bir fark olmaz. Ama örnek veriyorum, İspanyolca bir kanal yapıyorsanız eğer gidip o ülkenin saat sabah on bir sıfır sıfır ile on sekiz sıfır sıfır arasındaki bir saatlerde bu videoyu yayınlayın. Ve kesinlikle bakın videonuzu planlamayın. Planlamak çok zararlı. Herkese açığı seçiyorsunuz ve yayınlayı basıyorsunuz, bu kadar. Bundan sonra yapmanız gereken bir şey de yok. Videoyu yayınladıktan sonra gidip videonuza da tıklamayın. Bu da kanalınıza gerçekten çok büyük zarar veren bir şey. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa videoya like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca bunun gibi içerik fikirleri, bireysel koçluk, eğitim ve çok daha fazlası için de açıklamada Shopier linkim var. Gidip ücretli şekilde benden danışmanlık alabilirsiniz, eğitim alabilirsiniz. Eğer ki bunun gibi başka içerik fikirleri istiyorsanız açıklamadaki Shopier'den gidip içerik fikirleri kitabımı alabilirsiniz. Ayrıca yine ücretli eğitim ve bireysel koçluk da veriyorum. Bunlara da yine Shopier üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. Ekstra olarak aklınıza takılan bir şey varsa açıklamadaki Instagram adresinden gelip yine bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.